Perşembe Yaylası'ndan selamlar herkese.
Ağaçlar çürür, insanlar ölür, bu cansız hayal hatıra kalır. Vadeler Ordu Gürgentepe'nin Tepe köyünden Garip Hami Koyuncu. Ne çalayım kızım sana?
Ne istersen, en sevdiğini.
Ha, bana bak, burası ben Zeynep'in vardı gitti. Buna bir türkü yaktım, onu söyleyeceğim.
Tamam.
Zeynep'im Almanya'ya gideli 7 yıl oldu. Ayşe ile Ahmet anneler oldu. Dön gel artık Zeynep'im. Soğan ekmek yiyelim. Çorbanın duru demedim, ekmeğin kuru demedim. Seninle sözümüz böyle miydi Zeynep'im? Koyunlar kuzuladı adı yok. Sensiz yayların, köylerin tadı yok. Dön gel artık Zeynep'im. Malımız var, mulumuz var, elden aşağı neyimiz var. 550 koyunumuz var. Soğan işini bıraktık Zeynep'im. Sesimi duyurmak istiyorum. Kuzu eti yiyelim, kuzu.
Çok sağ olun, çok güzel oldu.
He, he.
<laughs>
He, şimdi koyunları çekebilirsin.
Günaydın. Günaydın aşkım.
Günaydın.
<laughs> Ağzına dayayıp günaydın.
<laughs>
Şeyi merak ediyorum. Daha önce küçükken keçi ve koyun bokunu zeytin diye ağzına atan oldu mu? Benim hep iştahımı kabartmıştır ya. Sen?
Birileri acıktı.
Acıktın mı herhalde?
Ben keçi bokuyla çok geç tanıştım.
Öyle mi?
Evet.
Ya gece çok üşüdüm ben ya.
Evet, çok soğuktu.
Bir de kameramız bozuldu. Şu girişi içine kaçtı. <laughs> Bu artık burası bir şey kara delik gibi olmuş baksana.
<laughs>
Ne koysan yutuyor.
Aynen.
Bunu bugün yaptırmamız lazım. Çünkü çok pratik bir kamera böyle. Bugün şimdi Samsun'a gidip bunu tamir ettireceğiz. Değil mi aşkım?
Hiç gidesim yok.
<laughs> Neden?
Çok güzel burası.
Ya sen tam bir yaylak kızısın ya.
Aynen.
Evet çok güzel ama devam etmemiz lazım.
Okey, hadi kahvaltı zamanı.
Perşembe Yaylası'ndan selamlar herkese. Benim şivem biraz kaydı tabii çünkü geldik yani. Bu Giresun'da asla böyle bir şive yok.
Evet.
Giresun'un şivesi İç Anadolu şivesine çok yakın.
<laughs> Ordu'da da pek şive yok sanki.
Pardon, Giresun dedim, Ordu.
Giresun'da öyle.
Ordu'da daha İç Anadolu şivesi var. Yani Giresun'da da farklı.
Giresun'da da değişik bir şive var.
Yani Trabzon'dan sonra o şive kırılıyor. Kırılay artık.
Kirlay mi?
Bak ağzım dönmüyor gördüğün gibi.
<laughs> Tamam, bu kadar şive komedisi yeter.
<laughs> Hadi kalk gidiyoruz.
Kapattık.
Hadi kalk.
Nasıldı ya Windows açılma sesi? Karşım hoş geldin. Şu tepe diyorum. Windows tepesi, şu tepe macOS tepesi. Bir de şey var. Linux mu vardı lan? Bir şey vardı ya.
Ya ne güzel yatıyor çocuk.
Yatıyor, hala yatıyor çocuk. Çocuk ne oldu oğlum? Ya sorma bu sinekler. Off vereyim mi sana da? Sorma bu sinekler. Sana da off vereyim mi lan?
Ya seni yerim.
Off vereyim mi sana da?
Sen çok mu tostiksin? Sen çok mu tostiksin ya?
Bu sinekler gerçekten rahat bırakmıyor.
Seni sinekler mi rahatsız ediyor? Sen çok mu tostiksin ya? Şişt, şişt, tostik tostik. Hiç heyecanlanmadım.
<laughs>
Bak bak.
Evet, kahvaltımızı yaptık.
Evet.
Drone'umuzu uçurduk.
Evet.
Mendereslerden çok güzel görüntüler elde ettik ya.
Burası çok güzel bir yermiş, evet.
Güzel, aynen.
Buraya bence herkesin gelmesi lazım.
Herkesi buraya davet ediyor Gülşikbal.
Evet. Ama çöpleri... Neyse, bu konuya çöpler konusuna girmeyelim.
Evet, çöpler sıkıntı. Bu ses ne?
Araba gidiyor. Boşta gidiyor. <laughs>
Yani insanoğlunun eriştiği her yerde ve kontrolsüz alanlarda çok fazla çöp oluyor maalesef yani.
Herhalde. Aynen.
Keşke o otokontrole sahip olsak kendi içimizde de. Yere bir şey atınca rahatsız olsak değil mi? Maalesef. Sabah bu kaldığımız alandan maske falan topladık yani. Maske de atmazsın be.
Aynen. Hadi devam.
Hadi devam. Woohoo! Devam derken gidiyorum ben o zaman.
Perşembe Yaylası'nın Perşembe'de olmaması.
<laughs>
Söyleyeceklerim bu kadar.
Rakım yaklaşık 1500.
Evet.
Biraz üşüdük yani.
Birazcık üşüdük, evet, serin.
Aynen. Bu gece buradayız o zaman değil mi? Artık geri dönüş yok bizim için.
Evet. Aynen, artık dönemeyiz.
Bir alışveriş yaparız. Ayancık'ta bugün sel olmuş. Aşırı yağmurdan.
Karadeniz'de de uyarı yapmışlar.
Evet.
Sel olabilir diye. Bunu duyan biz sahilden
Yaylalara çıktık. <laughs>
<laughs> 1500 metre yukarı çıktık dedik artık yani burada da sel olmaz.
Değil mi?
Yani sonuçta yağmur bulutları bunun altında başlıyor. Ne oldu gözlemeyi görünce bir an?
Önce <laughs> kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Geldiniz. Sağ olun bir tane. Gözleme yapacağım arkadaşa 4 tane, 2 tanem daha kaldı. Size yapacağım.
Tamam. Ne kadar gözleme?
Tamam.
7,5.
Patatesli var mı?
Tabii ki hay hay patatesi var.
İki
Başka?
Şey yapın masayı.
tane rica edelim.
Vereyim mi lan?
Bu şey yapsın ben hazırını götüreyim o zaman.
Biz dolaşıp geliriz.
Ben bu devam yeter, müşterileri engellemeyeyim ben.
Tamam aga sen
Yo.
Hazırını götüreyim yesinler.
gel.
Yok, biz dolaşalım gelelim.
Dolaşıp geliriz biz.
Tamam ben hazır ediyorum zaten aga.
Tamam o zamana kadar hemen ya biterse biter, bitmezse ben hemen şey yaparım. Misafirim bekleyebiliyor.
Aha bitti bitti. 4, 5.
Tamam, aynen.
Bir tane daha yapıyorum 6.
Tamam.
Başka neyle yapıyorsunuz?
Bir tane daha yaparsan tamam zaten. Benim işim bitti bir tane daha yaparsan.
Tamam.
Patates var. Köy çökeliğimiz var.
Hmm.
Otlu mu aynı zamanda? Peynirli otlu mu?
Patatesli otlu.
Sadece peynir mi?
Ha, otlu.
Maydanoz, maydanoz.
Biraz maydanoz da var.
Otlu otlu. Bunda da var değil mi maydanoz patatesli?
Evet, evet.
Vay.
Maydanoz bunların özelliği.
Ben de patatesli alacağım ya.
Ben bol patatesli olsun.
Aynen, iki patatesli al.
Bol patatesli alacaksınız, tamam.
Tamam. Dönüp dolaşıp geliyoruz.
Bir tur atalım gelelim.
Tamam.
Ayran
2 tane mi hazır edeceğim?
İki tane.
iki tane. Ayranın var mı?
Ayranım var.
Tamam. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Nereye kaçıyorsun? Gel bakayım buraya ya. Bu şey var ya aşkım, tel örgüyü kaldırınca susuyor falan.
<laughs>
Ondan bu.
Aynen aynen.
Lan kız. Bak memelere bak memelere.
Ha evet.
Sen yeni mi doğurdun kız? Yeni mi doğurdun sen? Sen yeni mi doğurdun?
Ne haber güzellik?
Sen yeni mi doğurdun?
İyi misin güzellik?
Yeni mi doğurdun sen ya?
Ne haber tostik tostik?
Ha? Sen yeni mi doğurdun, o memeler ne öyle? Ha?
<laughs> Sütlü kız.
Sütlü. Git çocuklarını emzir hadi. Hadi git çocuklarını emzir. Seni yerim seni. Seni yerim seni.
<laughs> Seslere bak.
Nereden gideyim? Minnoş minnoş, hele minnoş minnoş minnoş. Minnoş minnoş minnoş, hele minnoş.
Çok seviyorum. Benim kırmızı çiçeğim falan falan.
Oo, <laughs> romantik.
Ben evleniyorum ama nasıl evleniliyorum? Evlilik nasıl bilmiyorum. 15 yaşında çocuksun.
Ha, 15'te mi evlendin?
O kadar 16 yaşında kadar çocuk.
Hmm.
Mektup gönderiyor. Ben de ne olduğunu bilmiyorum ya, bırakıyorum ya.
Tut bakayım.
Onda Rasim Fatma'ya mektup göndermiş. Rasim Fatma'nın önüne çıkmış diye diyorlar.
<laughs>
<laughs>
İlla belki namusumuz paklansın diyeyim vardı. Ben varayım da geri gelirim annem gider gideyim de falan. Çocuk ya sadece şu. Şimdi düşünüyorum da hiç o kadar çocuğum var.
Evet, değil mi?
Babasına. Sabırsızlandı.